Tarihi Millet Hanı'nın ismi nereden geliyor? Güzelsiniz maşallah, gözleriniz orijinal. Bu arada biz de tattık o çiğ köfteden, abimin ellerine sağlık, nefis. Röportaj yapabilir miyiz seninle? Tarihi Millet Hanı Kafesi'nin işletmecilerinin yanındayız. Merhabalar efendim, sizi tanıyabilir miyiz? Ve ardından e, Tarihi Millet Hanı'nın ismi nereden geliyor? Geçmişi nedir? Biraz bahseder misiniz?
Ben Ramazan Ceylan. E, Tarihi Millet Hanı'nın ismi e, Kurtuluş Savaşı'nda Antep kurtulduğunda e, Antep halkı e, Atatürk'e armağan etmiş. Atatürk de o hediyeyi kabul etmemiş kendisi. E, o yüzden e, Atatürk demiş burası benim milletimindir. O yüzden Millet Hanı olarak kalmış ismi.
Ne güzel demiş Atatürk.
Ocağın söndü nasıl beladır, bırakıp gitti bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bular. Ocağın söndü nasıl beladır, bırakıp gitti bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bular.
Diğer işletmecimiz, merhabalar efendim.
Merhabalar efendim. Ben Ali, e, Tarihi Millet Hanı'nın işletmecisi. Ramazan Bey ile ortak e, işletiyoruz.
Kafenizin açılış ve kapanış saatlerinizi öğrenebilir miyim Ali Bey?
Saat sekizde açılıyor, akşam on ikide kapanıyor.
Teşekkür ediyorum Ramazan Bey. Kafenizin, Tarihi Millet Hanı kafesinin hafta sonları gördüğümüze göre farklı bir eğlencesi var. Bize biraz bahseder misiniz?
E, Tarihi Millet Hanı'nda hafta sonları meş geceleri yapıyoruz. Saat birde başlıyor. E, akşam saat on ikiye kadar devam ediyor. Meş gecelerinin içerisinde çiğ köftemiz var, halayımız var, oyunlarımız var. Müşteriler çok hoşuna gidiyor. Aynı zamanda buraya gelen insanların yüzde doksanı e, yerli turisttir.
Ali Bey, tekrar size dönüyorum. Ee, diğer bir sorum, buraya, burada yapılan canlı müzikte, ziyafetlerde gelen müşterilerin memnuniyetini siz ölçebiliyor musunuz? Yani size göre müşteri memnuniyeti yüzde kaçtır?
Ya şimdi burada e, aile, genellikle müşterilerimiz sıra gecemiz, çiğ köftemiz, kebabı olsun. Genellikle aileler yani huzur aldığı bir yer.
Çiğ köfteyi de siz e, misafirlerin önünde yapıyorsunuz, girişte.
Evet, şimdi
Bunu siz mi tasarladınız yoksa?
biz tasarladık. Halkın gözü önünde, yani müşterimizin gözü önünde hepsi yapılıyor. Ve millet yani daha yani şey yapmadan yiyor, yani içine sinerek yiyor yani.
Bu arada biz de tattık o çiğ köfteden, abimin ellerine sağlık. Nefis bir çiğ köfteydi yani, tadı damağımda kaldı, giderken de bir kilo alabilir miyim?
Alabilirsiniz.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Ramazan Bey, kafenizi en özel kılan şey nedir?
E, kömürde kahvelerimiz özeldir. Özellikle de Antep'e özgü menengiç kahvemiz e, meşhurdur bu Millet Hanı'nda. E, menengiç kahvesi de bildiğiniz gibi Antep'e özgüdür. Aynı zamanda da e, Antep fıstığının yabani hali, aşılanmamış hali. Bunu kabuğuyla beraber kavurup özünden hazırlanıyor. Yani Antep'te e, menengiç kahvesi içecekseler Millet Hanı'na gelebilirler.
Müşterilere e, ne tür yemek sunuyorsunuz?
E, sabahları köy kahvaltısı veriyoruz. Bütün e, yapılan kahvaltıdaki e, ürünlerimizin hepsi doğaldır. E, mesela domates reçeli, süt reçeli gibi o şekilde bizim kahvaltımız var. E, öğlen de kebap çeşitlerimiz. Aynı zamanda akşam yine kebap çeşitlerimiz var. E, özellikle de kebapta veya işte kahvaltıda insanları Millet Hanı'na da her zaman bekleriz yani.
Ee, öncelikle sizi tanıyalım. Bir yandan da koku geliyor burada. Gerçekten çok güzel, nefis bir koku var.
İsmim Ayhan Tekin. Millet Hanı'nın şefliğini yapıyorum. Menengiç kahvesini tanıtımını ben yapacağım size.
Evet. Peki kaç yıldır burada çalışıyorsunuz?
Burası açıldı açılalı.
Burası ne zaman açıldığını?
Evet. beş altı seneden beri biz faaliyet gösteriyoruz burada.
beş altı yıldır.
Aynen.
Yani işletmeciliği sizin elinizde.
Aynen. Aynen.
Evet.
Menengiç kahvesi aslında keşfedilmemiş dünyanın sekizinci harikası diyebiliriz.
Evet.
Menengiç kahvesi fıstığın şey halidir. Aşılanmamış hali. Yani Antep fıstığının aşılanmamış haline biz menengiç diyoruz. Aşılanırsa fıstık, aşılanmazsa menengiç. Ve biz bunu kömürde yaptığımız için lezzet üzerine lezzet katıyoruz.
Gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum. Yani mükemmel. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Haşim'dir. Haşim.
Ee, büyük ihtimal Urfalısınız.
Yok, Gaziantep'liyim.
Genelde Urfalı oluyor bu çiğ köfteler. Nasıl yani Gaziantep?
Gaziantep'e özgüdür esası köftemiz, çiğ köftemiz. Baharat çeşitlerimiz olduğundan da dolayısıyla kendi kendi özgümüz baharat koylarımız.
Evet. Gerçekten yani e, Urfalı köftesini aratmamıştı. Gerçekten ben de tadına baktım. Tadı çok güzeldi. Bunun tarifini bize verebilir misiniz?
Her şey
Nasıl?
abi her şey
Tabii tarifi de verilmez ama o zaman özelliği kaçar.
o her şey orijinaldir. Baharat çeşitlerimiz falan Gaziantep'e özgüdür bunlar. Başka yerin bir baharatı yoktur yani. Kimyon, yedi çeşit baharat dediklerimiz. Isot biber var bunun içinde. Pul biberi var. Yağı var, nar eşkisi var. Bunların ortalama beş kiloda yüzer gram, iki yüzer gram attığın zaman bir tadı bulmak zorundayız.
Çok güzel sesler geliyor içeride Sıla gecesi.
Ekranlarınızın başından ayrılmayın diyoruz. O zaman eğlence başlasın.
De haydi.
Şu kilisin halları gel örümleri Mutlaka eve düşer kocatsın yolları.
Meş gecelerine biraz ara verdik. Burada e, sohbetler yapılırken, ziyafet yapılırken müzik eşliğinde çevresinde de bu Meşhanı'nın e, esnaflar var. E, burası da tarihi bir ürünlerin olduğu bir esnaf. Merhaba efendim, önce sizi tanıyalım.
Vakkas Taşkıranlı.
Vakkas Bey, bize burada e, tam olarak ne tür ürünlerin bulunduğu, hangi tarihe dayanan ürünlerin olduğundan biraz bahseder misiniz?
Burada genelde Osmanlı türü bakır eşyalar var. Osmanlı dönemine ait.
Peki burayı ne zamandan beri işletiyorsunuz?
Burayı üç yıl önce açtım. Ama ben elli yıllık bakırcıyım, turistik bakırcıyım.
Böyle bir eğlencenin, etkinliklerin olduğu bir yerde, e, müzik eşliğinde esnaflık nasıl, iyi oluyor mu?
Ya iyi ama yani işler yok, öyle iş yok burada.
İşler kesat mı?
Hmm, işler kesat.
Neden peki?
Valla bu sene kesat. Yani diğer geçen yıllar bundan daha iyiydi.
Sebebi neye dayalı mesela?
Ekonomik kriz var.
Böyle eğlenceli, coşkulu bir ortama geldiğinizde bulamadıklarınızı buradaki esnafta bulabilirsiniz. Tarihi Millet Hanı'nda Yemeni Atölyesi de var. Burada bir kardeşimiz. Ne yapıyorsun sen Yemeni şu an? Hangi işlemdesin?
Kesiyorum şu an.
Senin ismin ne?
Ahmet.
Ahmet. Zor mu kolay mı bu işi yapmak?
Çok zor.
Çok mu zor? Ben denesem yapabilir miyim sence?
Hayır.
Yapamam değil mi? O zaman hiç denemeyeyim.
Evet.
Yaşını öğrenebilir miyim?
Yaşım on iki.
Okula gidiyorsun değil mi?
Gidiyorum.
Kaça gidiyorsun?
Dördüncü sınıfa gidiyorum.
Peki ee, okulun hemen çıkışı mı buraya geliyorsun ya da sürekli geliyor musun buraya?
Evet.
Ya,
Ondan sonra direkt buraya geliyorum.
kimle geliyorsun?
Benle kardeşimle.
Memnun musun yaptığın işten?
Memnunum.
Tamam o zaman sana kolay gelsin. Biz de eğlencemize kaldığımız yerden devam edelim.
Neden burayı seçtiniz? Neden buradasınız?
Vallahi Gaziantep sevdiğimiz bir şehir. Ee, Sık sık geldiğimiz bir yer.
Yoksa buralı değil misiniz?
Buralı değil, aslında artık buralı sayılır. Uzun zamandır gelip gidiyoruz.
Evet, turist olarak geldiniz yani.
Evet, Adana'dan geldik.
Adana'dan bu kervansarayına yemek yemeye, kahve içmeye geldiniz.
Kahve içelim, yemek yiyelim dedik. Kardeşim burada yaşıyor, onu ziyarete geldim aynı zamanda.
Merhabalar, hoş geldin dünyamıza. Röportaj yapabilir miyiz seninle? Agu der misin bana? <laughs> Çikin, çikin. Allah'ım herkese hayırlı evlatlar nasip etsin. İsmini öğrenebilir miyiz bu meleğin?
Alperen.
Alperen maşallah. Siz babasısınız. Sizin de isminizi alabilir miyiz?
Cihan.
Cihan Bey, eee, memnun musunuz ortamdan?
Evet, çok güzel.
Eğleniyor musunuz?
Evet. Biz Antep'e hafta sonu tatili için geldik Tokat'tan. Yok, değilim.
Geçerken mi uğradınız yoksa birileri tavsiye mi etti?
Yok, bilerek geldik. Sadece yemek yemek için geldik.
Akşam yemeği.
Yemek yemeye geldik.
İki gün boyunca buraya mı geldiniz yemek yemeye? Bebek.
Bakırcılar Çarşısı'na giderken müziği duyup geldik. Bir kahve içelim dedik. Müzik de çok güzeldi. Biraz oturmak istedik burada.
Daha fazla kaldınız. Hanımefendi, sizi de tanıyabilir miyiz?
Ben de Kübra.
Alperen'in annesi.
Evet, öyle.
Siz memnun musunuz?
Memnunum. Antep'i çok seviyoruz zaten.
Çocuğunuzu buraya kadar getirip bu şekilde yani bravo. <laughs>
Çok tatlı maşallah.
Zaten burada böyle keyifli vakit geçiriyoruz.
Bir daha gelirsiniz.
Kesinlikle.
Evet. Allah'ım esirgesin. Bay bay Alperen. Hoşça kalın. Teşekkür ediyorum size de iyi eğlenceler.
Evet, maşallah demeyi de unutmasın kimse izleyenler.
Evet maşallah maşallah tütü. Bay bay, teşekkür ederim verdiğin röportaj için.
İnşallah büyüdüğü zaman tekrardan bir çekim de yaparız kendisiyle. <laughs> Hadi Allah'a emanet ol Alperen.
İnşallah inşallah. Bay bay bebek.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Sevgi Cingöz.
Oo, çok şaşırdım.
Neden?
Kız kardeşimin ismi. <laughs> Maşallah sevgi saçıyorsunuz bu arada. Çok teşekkürler e, bizi kırmadığınız için, e, bize ilgi gösterdiğiniz için.
Derim.
E, Sevgi Hanım, e, buradasınız. E, buradaki ortamdan memnun musunuz? Şu an önünüzde kahve var. <laughs> Evet. <laughs> Nasıl kahvenin tadı?
Menengiç kahvesiydi. Güzel bulduk.
Peki bu menengiç kahvesini diğer kahvelerden farklı kılan nedir?
İşte kışın verdiği şey herhalde.
Peki e, e, bu köz ateşinde yapılmış olması, işte böyle bir kervansarayda içmiş olma, olmuş olmanızın farkı nedir acaba?
Güzel olması.
Hoşunuza gidiyor yani.
Herhalde.
Peki e, çok sık ziyaret ediyor musunuz burayı?
İlk gelişim.
İlk gelişiniz.
Gelişim ilk olarak geldim.
Ve çok memnunsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun Sevgi Hanım. Ailece gelmişsiniz maşallah.
Kızım, işte yeğenlerim, oğlum.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Evet, hep torunlarım beraber.
Maşallah. İnşallah devamlı gelirsiniz buraya.
İnşallah.
Her zaman bekleriz. Her zaman da yine e, Sevgi Hanım'la beraber bir röportaj yapmak isteriz bir dahakine. İnşallah sizi bir daha görürüz burada. Peki e, bu röportajın sonunda e, size de bizim küçük bir jestimiz olsun. Mesaj göndermek istediğiniz, e, nereliydiniz bu arada?
Oğlum, biz Gaziantep'liyiz de oğlum Bursa'da kalıyor.
He.
Onları öptüğümü söylüyorum. Çok seviyorum.
Tamam. Buradan ismi nedir?
İbrahim Cingöz.
Tamam, İbrahim'e kameraya bakarak.
Çok sevgi saygılarımı söylüyorum. Öpüyorum kendisini.
Tamam İbrahim. Annenden sana çok selamlar ve buradaki bütün ailenden merhabalar.
Evet, çok güzelsiniz maşallah. Gözleriniz orijinal. <laughs> Maşallah.
<laughs> Orijinal.
Ee, ne sıklıkla geliyorsunuz buraya? Yani ilk defa.
İlk defa geldik. İlk defa geldik. Antep'i çok beğendik.
Memnun kaldınız.
Her şeyiyle, insanlarıyla, yani yemekleriyle.
Yolda geçerken mi uğradınız yoksa birileri tavsiye etti mi?
Turla geldik yani. Gez, yani G A P turu olarak geldik.
Anladım.
Gün. Yani gez.
Evet, müzikler size hitap edi- ediyor mu buradaki?
Evet, yani çok beğendik. Ee, biraz önce sunum da harikaydı.
Değil mi? Evet.
Kahve de çok güzeldi.
İzmir'den geliyoruz. Turla geldik.
Yani yine yabancısınız.
Ama yani o kadar güzel bir ambiyans var ki çok etkilendik. Kahve zaten muhteşemdi. Ee, program fevkaladeydi. Onun dışında yani burada olmaktan son derece mutluyuz. Çok keyifliyiz.
Zaten biz Büşra Hanım'la beraber otururken sizin küçükten bir dedikodunuzu yaptık.
<laughs> Ciddi mi? Eyvah eyvah.
Gecemizin yıldızlarının yıldızları. Neden? Çünkü geceyi renklendiren, geceye güzellik veren. Ee, ilk baştan başlayalım. Ee, merhabalar.
Merhaba abicim.
İsminizi alabilir miyim?
Mehmet Kaya.
Mehmet Bey, az önce sizinle canlı yayında yine bir röportaj yapmıştık. Ee, ben ne demiştim?
Ee, n- n- kaç aydır buradasın dedi.
Aynen, kaç aydır buradasınız diye sormuştum. Siz bir aydır dediniz, ben çok şaşırdım. Sanki yani bura açıldı açılalı buradaymışsınız bir görüntüsü var. Çünkü gerçekten çok renklisiniz. Etrafa ışık saçıyorsunuz, renk saçıyorsunuz. Teşekkür ederim, sağ olun. Gerek oynamalarla gerek müziğe eşliklerle. Teşekkür ederiz. Emeğinize yüreğinize sağlık. Ee, evet, gecemizin en büyük yıldızlarından bir tanesi olan, gerek sesiyle gerek elindeki yeteneğiyle, öncelikle ismini öğrenelim.
Fikret. Fikret.
Fikret. Bizim İslahiye'de bir Fikret var. Fikret Öztürk. İslahiye çok güzellikleri olan bir abimiz. Buradan da kendisine e, anlıyoruz kendisini. E, şimdi Fikret Bey, kaç yıldır buradasınız?
Vallahi yani iki üç sene oldu.
iki üç yıldır burada e, bu şekilde hizmet veriyorsunuz.
iki üç senedir buradayız yani.
Merhabalar efendim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hasan.
Hasan Bey, darbukacısınız. Mesleğiniz oldu artık değil mi?
Evet. Mesleğim darbukacı.